Güzel bir yerde, muhteşem bir yerdeyiz gördüğünüz gibi. Tam böyle denize nazır, dalgaların sesi hazır da yağmur inmişken biraz da duygular konusunda konuşalım dedim. Hangi duygular mı? Pozitif olmak konusunda. Evet, sürekli gündemde olan mutlu olmak adına pozitif olmak gerekliliği konusunda. Altında çizdiğim gibi bu durumun sürekli gerekli olması aslında farkında olmadan daha çok stres yaratan bir konu. Çünkü bu durum duygularımızı kabulünü çok daha fazla güçleştiriyor. Her zaman mutlu olabilir miyiz? Tabii ki de mutlu olamayız. Her zaman gülümsemeye çalışmak ya da enerjiyi yükseltmeye çalışmak, pozitif olunmazsa eğer e, iyi şeylerle karşılaşılmayacağını düşünüyor olmak, e, zamanın getirdiği ve yaşanan olayların beraberinde getirdiği duygu durumlarını kabul etmeye aslında biraz da reddetmeye sebep oluyor. Evet, tabii ki de pozitif olun. Pozitif enerjiyi etrafa yayın, gülümseyin ve keyifli olun. Fakat eğer bir yasınız varsa bunu ertelemeyin. Ya da bir ilişkide hayal kırıklığı yaşadıysanız bunu yokmuş gibi saymayın. Veya birine çok öfkeliyseniz hiçbir şey yokmuşçasına ve sanki mutluymuş rolleriyle beraber e, pozitif fotoğraflar paylaşmaya çalışmayın. İşte bunun önemi nedir? Bastırılan duygular böyle anlarda karşınıza çıkar ki bir an mutluyken mutsuz olduğunuzu düşünür olabilirsiniz. Tabii ki de evrenle iletişiminizin uyumlu olması gerekiyor. Tabii ki de karşılıklı olarak bazı pozitif yönde alma verme dengelerinizi sağlamalısınız. Fakat bunların yerinin, zamanının ve dengesinin de olduğunu, artı kadar eksinin de bizim için önemli olduğunu kabul etmemiz ve bunu kabulüyle beraber de yaşamamız gerekiyor.